Günaydın. altı Şubat iki bin yirmi üç. Sağ dizimdeki koşarken oluşan ağrılar artık biraz daha da arttı. O yüzden doktora gideceğiz. Ee, bir fizik tedavi uzmanına görüşeceğim. Sonra bir de spor hekimiyle de görüşeceğim. Gerekli randevuları aldım hepsini. İşte o yani ya, bu yarın yanlış hatırlamıyorsam şey ya yarın ya perşembe günü fizik tedavi uzmanıyla randevum var. E, o güne kadar koşmayacağım. Yürüyüş yapacağım. Aynı kilometreleri birazcık daha böyle yürüyüşle tamamlamayı düşünüyorum. Tabii bunları gene videoya çekmeye devam edeceğiz yürüyüşlerimize. E, altı kilometrelik bir yürüyüş olacak. Normal koştuğum parkuru bugün yürüyeceğim. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. otuz üç dakika iki seksen. Çok yavaş, çok. <laughs> Yapacak bir şey yok. Dikkat etmek zorundayız. Eve doğru yürüyüşe geçiyorum. Sıkıldım. Yani hiç spor yapıyorum gibi gelmiyor bana. <laughs> Bildiğiniz amele gibi yürüyor. Kendinize dikkat edin. kırk sekiz dakika dört kilometre. Bugünlük bu kadar. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.